Babam zannettim lan. Kapat ışığı.
Yine dövüştün değil mi?
Çekil şuradan, hiç nasihat dinleyecek halim yok. Bak zaten çok canım sıkkın ha.
Kuzey, senden bir tek şey isteyeceğim. Rica ediyorum, hatta yalvarıyorum.
Uzatma dedim. Çık.
Kuzey!
Oğlum şşş.
Cumartesi dövüşme.
Neden?
Çünkü Cemre'yi istemeye gideceğiz.
Hadi ya.
Annesi tamam dedi. Cumartesi gidiyoruz.
Ben niye gidiyorum peki? Siz gidin istemeye.
Kuzey lütfen. Bu benim için çok önemli. Tekinoğlu ailesi olarak orada olalım. Ha? Hem Cemre mutlaka Kuzey de gelsin dedi. Hı? Tamam mı?
Peki. Gidelim.
Aslansın. Sağ ol. Hadi gel.
Yavaş yavaş. Paldır küldür boca etme. Kafi, kafi. Bırak şimdi bütünleşsin hamur.
Tamam baba, yazıyor işte orada. 10 dakika karışacak.
Şu tepsileri de yukarı çıkarsana bir usta. Onu da mı ben yapayım? Tamam. Ben yapayım.
Ver çıkarırım, ver. Ver. Malzemeyi ziyan etmeyin. Sonra sorarım hesabını. Alo. Dalga geçmeyin.
Oğlum bunun kaşları ağrımıyor mudur acaba? Ha? Hey! Hey! Bütün bir hayat böyle geçti ya. İnsan yorulur be kardeşim.
Sami Tekinoğlu oğlum. Yorulmaz o.
Aksilerin efendisi.